Ben öncesinde Trabzonspor'un, çünkü seyrettim ben Barcelona.
Barcelona. Kupayı alacağını inanıyordunuz biliyorum.
Evet, çok umutluydum yani. Yani büyük bir şeye de girmedim. Ama Barcelona bizden daha iyi. Yani o maçın bakıp da özetini yaptığın zaman teknik kondisyonun üzerinde oldu. Yani tekniğe dayalı futbol oynayan bir Barcelona kuvvete, güce, hırsa, inada dayalı futbol oynayan bir Trabzonspor. U19 takımı. Demek ki teknik daha üstünde. Esasında benim hiç kabul etmediğim tekniğin üstüne gelmesi ama maalesef burada teknik çoğunlukta oynayan veya o tekniğe dayalı futbol oynayan bir takımın başarılı olmasını gördük. Bir de Barcelona bir de topu çok iyi, süratli, çabuk, hızlı oynamaya gayret eden bir ekip. Belli ki bunlar zamanında yani bu takımlara ve ekibi nasıl diyelim, yani uzun zamandır tahmin ediyorum Barcelona buralara yatırım yapan bir kültürden bahsediyoruz canım. Yani Barcelona tabi bunu bizim gibi pat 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 alıp da en son senede gelip de sürmedi buraya. Onun için Trabzonspor U19'un yapmış olduğu bu maratondaki başarı, yükseliş bir başarı olarak kabul edilmesi lazım. Adamlar bakın kalecileri sanırım Gürcü bunlar.
Gürcü.
Ya adam ben buradan uzatıp elimi alamıyorum o adamı. Çıkaramıyorum buraya. Adam oralardan geliyor buraya. Buradan canım şimdi burada çalışmak, işte altyapıda çalışmak bahsetmiştik ya o ya bunlara bakmak lazım. Şimdi tabii sadece orada Barcelona'da oynayan değil, şehirde oynayan değil. Diğer şehirlerde de adamlar delikanlı var ama gelmiş orada dediğimiz gibi yani bunların yatırımlarını bu şekilde yapmışlar adamlar. Ben bugün burada oynuyorum A takımda ama yarınlarda bunlardan içinden en azından 5-6 oyuncu çıkarabilirsem bir oyuncunun maliyetine baktığın zaman ya bak, biz maalesef bunun çok uzağındayız. Ama buralara gördükten sonra, bu U19 başarısını gördükten sonra Trabzon futbolunun, bak Trabzonspor demiyorum bu saatten, bu noktadan sonra Trabzon futbolunun hem Türkiye'ye hem de Avrupa arenasına da görevini en iyi şekilde yaptığını kabul ediyorum. Neden? İşte o İtalyan'ı değil mi?
Juventus'unu, Inter'ini, onu bunu yenmiş, öbürünü yenmiş falan, bu kadar maç etmiş falan, hepsini başarıyla geçmiş buraya.
Atalanta'sı evet. Evet.
Onun için umutlandık biz. Dedik ya neden olmasın?
Buraya kadar gelmişken artık beklenti yükseldi.
Tabii ne zaman? Ama karşımızda altyapısı sağlam.
Barcelona.
Bütün yatırımını buraya yapmış bir kültürden bahsediyoruz.
Doğru.
Alamazsın abicim böyle. Ya orta sahada iki tane küçük oğlanı bir de sağ açığı gördüm ben.
Pur pur pur. Evet.
Tamam dedim, bunu alıp götürürüz biz şimdi dedim falan filan. Öncesinde ya en iyi sporculara çıktı bunların kardeşim. O santraforu olan mesela belli ki o bölgede öyle zengin kimse yok ama bir yerden geldi getirdi bunu. Böyle bir yatırımda, böyle bir uğraştan sonra ki takımı yenmeni çok zordu veyahut da onun için yenildik.
Ama her şeye rağmen o arkadaşlar, o gençlerimiz görevlerini.
Tabii. Tabii yani işte yüreğimize, gönlümüzün şey oldular yani, efendisi oldular diyelim falan bir yerde.
Evet. Tüm Türkiye'nin gururu oldular.
Gurur oldular tabii ya. Türkiye ne kabul etti yani. Tamam, bizi Trabzonspor Avrupa arenasında hepsinde en iyi şekilde temsil etmiştir. Bize bu yakışırdı. Hatırlarsın bir konuşmamızda konuşmamızda dedim ki ama dedim kaygım buradan giden kafilenin otele gidip de onları başardık falan filan alacağız bu olumsuz etkilemeleri, motive etmeleri beni bir yerde soru işareti bıraktırıyor bana.
Aşırı bir motivasyon mu oldu Necmi abi?
Evet. Şimdi
Bazen hep söylersin ya, yani motivasyonun fazlası da zarar, azı da zarar.
evet. Azı da zarar tabii ki. Ben aşırı motivasyona girdiklerini düşünüyorum.
Çünkü şehir, federasyon,
Çünkü oraya tabii federasyon olsun,
spor bakanı, herkes, bütün ülke amirleri orada.
valisi olsun, osu olsun, busu olsun hep gitti oraya. Tabii bunlar gitti mi otele de gittiler. Sporcular gördü mü falan filan da yapacaklar hal.
Tabii başkan soyunma odasına girdi, arkadaşlara tebrik etti.
İşte bir de mesela bakıyorum ben şey de eyvah dedim. En son dakikada şey içtim ben federasyonun prim verdiğini.
Evet.
Eyvah dedim, şimdi de gittik. Şimdi gitti dedim. Maç oynanacak ama bir 15-20 dakika, bir yarım saat falan filan var. Ya işittim onu. Ya olur mu acaba? Ya bizim bu başkan böyle bir hata yapar mı? Ya bitsin maçlar söyle veyahut da ki ya bunu değil de yenin şu takımı güzel bilmem ne, şu kadar size daha verelim falan gibi. Ya bunlar hep oyuncuyu aşırı motivasyona sokar. Bir de yani konuyla ilgili bilgili falan filan eksik olunca da işte ister istemez aşırıya kaçıyor. Bu sefer saha içinde sporcuya yakışmayan veya sporcu hareketlerde bulunuyor. Yani faul yapıyor falan filan bilmem ne, bu şekilde bir Avrupa takımını mesela Barcelona böyle takımları susturmana bilmeniz veya dur diyebilmeniz mümkün değil. Daha iyi oynarlar onlar bu sefer. İşte bunları bilmiyoruz ama ben inanıyorum ki Trabzonspor o U19 takımı, Trabzonspor altyapısı diyelim, Bu maçlardan sonra bırak futbolu, futboldan daha çok şeyler öğrendi ve gördü. Bu çok önemli. Ne gördü orada? Yani maça hazırlanışı gördü. Maç sırasındaki hareketleri ne yapmamız gerektiğini gördü. Özellikle dikkat ettilerse maç içerisindeki o Barcelona oyuncularının hal ve hareketleri, davranışlarından bir nebze alabilirlerse, bir miktar alabilirlerse bence şu saha skorlarından daha faydalı olmuştur onlara diye düşünüyorum. Bir de mesela beni şey yapan maçtan sonra ağlama olayları. Ya elbette ki bir sporcu mesela yenilir ağlar.
Aşırı duygu yükü böyle.
Tabii ya şey. Bak yenilir ağlar. Evet. Bir de galibiyet gelirsin ağlarsın.
Mutluluk gözyaşlarım diyorsun.
He. Şimdi bu ben onların yenilip ağladıklarını sanmıyorum. Ben onların Trabzon'a, Türkiye'ye mahcup olduk ha dedikleri için kendi buna için ağladıklarını düşünüyorum. Yani mahcubiyet. Yani benden çok şey bekledim, bu kadar verebildim. Ya bu kadar verebildin. Zaten alacağımız bizi aldık senden.
Aldık, merak etme.
Tabii yani.
Hiç mahcup olmalarına gerek yok Necmi abi.
Tabii. Tabii. Onun için bir de ne var şimdi mesela ben isterdim ki Trabzonspor'a futbolcu böyle sağlam dursun, sağlam yere bassın.
Mahcup olmalarına gerek yok onlar.
Basar. Ağlar doğru. Sessiz ağlar. Ben gözyaşlarımı niye göstereyim onlara? Ama bu belki onlara kastetmiyorum. Genelde konuşuyorum. Ya yani sağlam dururum. Ağlıyor, üzüntümü belli etmem kişiye. Şu anda mesela ben öyleyim yani. Niye bir şey hata yapmışsam veya bir şey üzüntüm varsa yayayım onu. Bu acizliktir. İşte burada esasında hoca her şeyi öğretti sporcularına. Futbolun, kondisyonun, tekniği, taktiğini, kondisyonu, motivasyonu her şeyi öğretti. Tam niye? Çünkü bu takımımız ta oradan buralara kadar geldi. Tamam. Ama atladığı işte sağlam durması bu önemliydi. Bak bu maçı, bu maçlar, final maçları kaybederiz, kazanırız.
Geri dönüşü yok.
Penaltıya düşer.
Tabii.
Yani ok yaydan çıktı mı geri dönmez yani.
Her şey olur.
Ha, burada sağlam yine durmamız lazım. Bir Türk futbolcusu ben görevimi buraya kadar yaptım. Bu maçta da oynadım. Hakikaten iyi oynadılar. Oynadım ama benden daha üstün bir adam. Yani benden fazla istemedi galibiyeti. Ben de istedim ama teknik olarak bakış açısı olarak çok geniş olduğu için onların maçı kazandı.